Bakıyorum hayatınızdan pek memnun görünmüyorsunuz.
Bu da hayat mı hocam? Mahvolduk, perişan olduk.
Savaşa gönderseydin daha iyiydi.
Demek bu kamp hayatından hiç ders almadınız.
Ders okulda olur hocam.
Burası da okul çocuklar.
Böyle okul mu olurmuş Mahmut Hoca?
Olur. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Allah aşkına hocam, bu okulda insan ne öğrenir?
Yaşamayı, mücadele etmeyi, doğa ile savaşmayı öğrenirsiniz. Bilgili olmayı, en önemlisi kendinize karşı saygıyı öğrenirsiniz. Bu saydıklarım eğer bir okulda yoksa, orada sadece bir taş yığını vardır.
Merhaba arkadaşlar, Caner Dallı'yla Bilginin Efendisi kanalına hoş geldiniz. Güzel, güneşli bir pazar gününde sizinle birlikteyiz. Malum iki günlük bir sokağa çıkma yasağımız oldu ve siz de videoyu Mahmut Hoca'nın o güzel betimlemesiyle, okul her yerdir betimlemesiyle açtınız ki benim çok önemsediğim e, ve örnek aldığım bir e, isimdir değerli arkadaşlar. Mahmut Hoca eğitim e, camiamızda kendisi gerçekten e, rol de e, olsa e, büyük bir iz bırakmıştır ve e, bu e, video benim için çok önemlidir. Gerçekten okul her yerdir ve şu an biz bunu iliklerimize kadar hissediyoruz. Ben size evden yayın yapsam, siz evden dinleseniz e, ve bu video başka e, zamanda çekilmeye çalışılsa çok bir anlamı olmazdı. Ama bugün gerçekten de okul her yerdir videosu çok büyük bir anlam ifade ediyor. Bugün yanımda malum Leyla hocamız yok. Çünkü sokağa çıkma yasağından dolayı evinde ve bugün bana eşlik edecek olan isim kardeşim Soner. Soner'le birlikte biz bir canlı yayın planladık ve yapıyoruz. Şu an e, İnönü Tarih okudu. E, Soner nasılsın? Nasıl gidiyor her şey?
İyiyim hocam. Çok şükür iyi gidiyor. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle arkadaşlar ikinci ünitenin ilk konusunu konuşmaya çalışacağız. Derse başlamadan önce eğer kanalımızdaki bu videoyu ve diğer videoyu takip edip beğenirseniz ve arkadaşlarınıza abone olmalarını söylerseniz biz çok mutlu oluruz. Lütfen yorumlarınızı da kanalımızdan eksik etmeyin değerli arkadaşlar. İlerleyen günlerde hafta içi eğer yeni bir sokağa çıkma yasağı gelmezse sizinle güzel çekilişler ve hediyelerde buluşacağımızı söyleyelim. Hocam şimdi öğrenci arkadaşlarımızın bu dersi dinlerken bence yapmaları gereken bir şey var. O da nedir? Mesela ben konuşurken bu videoyu durdurup tekrar izleyebilme şansları var.
Elbette.
Şimdi o yüzden mesela bir tane kağıt Yanı başlarında dursun değil mi? Bir tane temiz bir kağıt. Bu kağıda e, ben anlatırken mesela Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerini anlatırken kendileri de bir not harika olur değil mi?
Kısa kısa notlar.
Yani çünkü insanın en iyi anlayacağı not kendi çıkardığı nottur.
Evet.
Doğru mu?
Çünkü tarih yazarak öğrenilir.
Evet, tarih yazarak öğrenilir. Bir tarih e, öğretmen adayı arkadaşımız, değerli arkadaşlar, e, kardeşim de. O yüzden sizce böyle bir küçük e, ipucuyla başlayalım. O yüzden ben özellikle bu konu ikinci ünite ve üçüncü ünitede e, sadece beni dinlemeniz yetmeyebilir. O yüzden küçük notlar almanızı ben rica ediyorum sizlerden değerli arkadaşlar. Hocam sorularla başlayalım.
Elbette hocam. Dünya savaşları sizce neden çıkar?
Evet, dünya savaşları neden çıkar? Bence açlıktan çıkar. <laughs> Yani çünkü e, insanlar değerli arkadaşlar e, maalesef, daha doğrusu insanları yöneten devletler daha fazlasına sahip olmak isterler her zaman.
Evet.
E, daha büyük toprak payı benim olsun, işte ben hepsine sahip olayım, hepsi benim olsun. Tabii işin şakası bir tarafa, dünya savaşlarının çıkmasındaki temel sebep dünyayı yönetmek amacıyla e, çıkmıştır. Tabii ki bizim şu ana kadar rastladığımız ve e, tarihin ilgi alanına giren iki tane dünya savaşı var. Biri Birinci Dünya Savaşı, biri İkinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'nı bugün biz sizinle konuşacağız arkadaşlar. Evet hocam, devam edelim.
Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri nelerdir?
Evet, güzel soru. Arkadaşlar, şimdi az önce dedim ya not alırken hemen Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri. Zaten biz bu konuları sizinle konuştuk. Ee, hatta şöyle de yapabilirsiniz. Size bir öneri daha sunabilirim bu noktada. Eğer evinizde herhangi bir inkılap tarihi, e, okul kitabı da olur, konu anlatımı da olur arkadaşlar. Okul kitabı olursa daha iyi de olabilir. Çünkü herkesin evinde belki inkılap tarihi konu anlatımı kitabı olmayabilir. Eğer bunu açar ve bununla beraber beni dinleyerek giderseniz ve yanına da küçük notlar alırsanız inkılap tarihini yüzde yüz halletmiş olursunuz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri nelerdir? Hocam biz Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerini ikiye ayırıyoruz değil mi?
Evet. Genel ve özel sebepler olarak.
Olmak üzere. Evet, harika.
Evet.
Genel ve özel sebepler olmak üzere. Aslında genel sebeplere baktığımızda bugün dahi geçerli olabilecek sebepler var. Mesela bir tanesi ekonomik sebepler.
Evet.
Bunlardan biri de nedir? Sömürgecilik.
Evet.
Yani sömürgecilik kelimesini sekizinci sınıf öğrencisinin ve L G S'ye hazırlanıp giren bir öğrencisinin bilmesi gerekiyor hocam. E, nedir sömürgecilik? Diye sömürmek midir acaba? Değildir tabii ki. Yani sömürgecilik dediğimiz olay, mesela şöyle bir örnek veririm ben hep derslerimde.
Evet.
E, Türkiye'ye gelen yabancı futbolcuların, e, özellikle siyahi olanların, e, yüzde doksanı hangi dili konuşuyor hocam?
E, İngilizce ve Fransızca konuşuyorlar.
İngilizce ve Fransızca, evet.
Yani neden? Hani bu adamlar çok iyi bildikleri için mi bu dilleri?
Hayır.
Kesinlikle.
Onların himayesinde yaşadıkları için.
Kesinlikle onların egemenliğinde, onların himayelerinde yaşadıkları için arkadaşlar. Yani bugün Afrika'da yetişmiş bir zenci futbolcu kardeşimiz e, Fransızcayı konuşuyorsa ya da genelde İngilizceyi konuşuyorlarsa demek ki orada bir İngiliz sömürgesi vardır. Bu İngiliz sömürgeleri oranın değerli, kıymetli madenlerini alırlar, insanlarını yoksul ve kendilerine muhtaç bir halde bırakırlar değerli arkadaşlar. Anında bu sömürgeciliktir. E, o yüzden bir de kendi dillerini öğretirler onlara değerli arkadaşlar. Ve bu birinci sebeptir arkadaşlar, sömürgecilik. Gelelim ikinci sebebe, genel sebepleri konuşuyoruz. Genel sebepler bir, sömürgecilik. Sömürgecilik neyle ilgilidir? Ekonomiyle ilgilidir arkadaşlar. Tamam mı? Ekonomi başlığı altında değerlendirebiliriz. İki, siyasi başlığı altında değerlendirebileceğimiz bir olay var. bin yedi yüz seksen dokuzda ortaya çıkan, evet, Fransız İhtilali.
Fransız ihtilali.
Şimdi Fransız İhtilali dediğimiz ihtilalde biliyorsunuz insanlar e, daha fazla hürriyet, daha fazla özgürlük istediler ve Fransa'da kral devrildi. E, meşrutiyet dediğimiz meclis yönetimi kuruldu. Daha sonra bu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Osmanlı Devleti de bir imparatorluklu ve Osmanlı Devleti de bu durumdan olumsuz etkilendi. E şimdi Fransız İhtilali ile birlikte başlayan isyanlar değerli arkadaşlar aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın da hem genel hem de siyasi sebeplerinden olacak. Yani arkadaşlar burada L G S'de gelebilecek soru yukarıya küçük bir paragrafta siyasi ya da ekonomik bir açıklama verir. Ekonomik açıklama verirse sömürgecilikle ilgili açıklamadır. Siyasi bir açıklama verirse Fransız İhtilali ile ilgili açıklamadır. Aşağıya ekonomik, siyasi, kültürel vesaire diye şıklar verir. Dediğim gibi bu, bunu eşleştirmeyi ve bu yorumu yapmayı lütfen bilelim. Evet, özel sebepler dediğimiz sebepler var hocam. Mesela nedir özel sebepler dediğimiz sebeplerden biri?
Doğru.
Alsas-Lorraine bölgesi. Bu Fransa ve Almanya arasında neredeyse kan davasına dönüşecek kadar büyük bir mesele oluyor. Zengin kömür yataklarının bulunduğu bir yer.
Yeraltı kaynakları.
Evet, yeraltı kaynakları açısından zengin bir yer Alsas-Lorraine ve bu iki devlet arasında sorun olacak. Mesela Rusya'nın yüzyıllardır süren bir sıcak denizlere inme politikası var değil mi hocam?
Evet.
Bu politika değerli arkadaşlar nedir? Kesinlikle bir özel sebeptir. Başka ne örnek verebiliriz hocam yine bu noktada baktığımız zaman?
Özel sebeplere. Ee, özellikle arkadaşlar imparatorlukların toprak kayıplarından dolayı e, toprak kazanmak istemeleri yine bir özel sebeptir.
Evet.
Silahlanma yarışı. Bunu genel sebep içerisine de koyabilirsiniz. Özel sebep içerisine de koyabilirsiniz.
Ham madde arayışları.
Ham madde ve sömürgecilik arayışları değerli arkadaşlar öne çıkıyor sebeplerden ama özel sebep denildiğinde e, özellikle Alsas-Lorraine bölgesi kesinlikle unutulmamalıdır. Şöyle bir tekrar toparlayacak olursak kağıda yazacak olan arkadaşlarımıza e, genel sebeplerde değerli arkadaşlar bir sömürgecilik ve ham madde arayışı, silahlanma yarışı, devletler arası bloklaşmalar ve değerli arkadaşlarım Fransız İhtilali'nin etkileri. Özel sebepler diyecek olursak Alsas-Lorraine bölgesi, e, İngiltere ve Almanya'nın sömürge arama politikaları, değerli arkadaşlarım ve Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası olarak bunları ne yapabiliriz? Toparlayabiliriz diye düşünüyorum hocam.
Evet.
Evet, devam edelim sorularımıza.
Birinci Dünya Savaşı'na hangi devletler katıldı?
Oo, hocam şimdi ben Birinci Dünya Savaşı'na katılan devletleri burada sana saysam bu video YouTube videosu olmaktan çıkar gider. Yani özellikle burada bir devlet var. Ben onlara biskolata erkekleri diyorum. Gerçekten e, kızlara buradan e, özel bir mesaj yollamam gerekiyor. Arkadaşlar öyle kaslı, öyle işte e, bilmem vücutlu, işte artist artist dolanan o İtalyan dediğimiz erkeklere lütfen böyle prim vermeyin. Bakınız bu İtalyanlar önce ittifak adını verdiğimiz bloğun yanında yer aldılar. Sonra vıjt diye bir U dönüşü yaparak itilaf taraflarına geçtiler arkadaşlar.
U dönüş yapıp
O yüzden bu işler kasla falanla filanla olmuyor. Nedir? Kafa işidir, kafa. E, o yüzden bizim burada iki tane ittifakımız var hocam temelde. Değil mi? Yani aldım elime kağıdı. E, Birinci Dünya Savaşı'na katılan devletleri yazarken şöyle bir ok işareti çıkardım. Bir, İtilaf, itilaf devletleri yazdım. Diğeri de ittifak devletleri değil mi?
İttifak. Evet.
Biz hangi grubun içerisindeyiz hocam? Evet, ittifak grubunun içerisine gireceğiz. Ama şimdi burada bir üçlü gruplaşma var. İtilafın içerisinde Fransa var, İngiltere var, Rusya var arkadaşlar. İtilafın içerisinde başı bu üçlü çekiyor, tamam mı? Daha sonra bu ittifak grubunun içerisinde ise Almanya, Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya var. Yani biskolata erkekleri var. Şimdi arkadaşlar bu biskolata erkeklerine İngiltere diyecek ki İtalya, İtalya sana Osmanlı'nın Ege bölgesini versem, orada birazcık denize girip cıp cıp yapsan güzel olmaz mı? Yazın da tatile gitmiş olursun diyecek ve bizim İtalyanlar ne yapacak? Zaten yüzmeyi seviyorlar değil mi hocam?
Evet.
Koca koca e, adamlar. Ve İtalyanlar bu teklifi kabul ederek değerli arkadaşlar ne yapmış olacaklar? E, hop burada ittifaktan geçecekler.
Saf değiştirmiş olacak.
Evet, itilaf bloğuna katılmış olacaklar. Arkadaşlar bu böyle dört kalmıyor. Bu yaklaşık otuza kadar çıkıyor. İtilaf devletleri tarafı. Bizim garip ittifak da Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı, e, Bulgaristan ve arkadaşlar Sırbistan gibi devletlerle ne yapacaklar bunlar? Bu kadarcık kalacaklar yani. Bir elin parmağını geçmeyecek bu taraf ama bu taraf arkadaşlar maşallah Almanya'sı, e, düzeltiyorum, Amerika'sı, Japonya'sı, Brezilya'sı diye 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 evet, bütün süper güçler ne yapacak hocam?
Süper güçler.
İtilaf tarafında toparlanmış olacak. Yani bizim iki tane bloğumuz var. Biri itilaf, biri ittifak. Savaşı kazananlar da bu zaten itilaf bloğunda olanlar olacak. Yani matematik bile burada devreye girse yani dörde beşe karşı yirmi otuz zaten mümkün görünmüyor. Evet hocam, diğer sorumuza devam edelim istiyorsanız.
Osmanlı Devleti nasıl bir politika izledi?
Evet, güzel bir soru. Osmanlı Devleti nasıl bir politika izledi? Yani ne yapmış olmalı Osmanlı Devleti hocam? Yani e, ne yapabilir bu süreç içerisinde? Mesela siz Osmanlı Devleti'ni yönetmiş olsaydınız siz nasıl bir politika izlerdiniz ya da ne yapabilirdiniz?
Ee, Ben Osmanlı Devleti'nin ilk önce yaptığı gibi taraf, tarafsızlık politikası izlerdim.
Evet.
Fakat daha sonraki e, özellikle Almanya'nın tavırları Osmanlı Devleti'ni savaşa sokmaya başladı.
Evet. Şimdi Osmanlı Devleti Soner hocamızın da söylediği gibi önce tarafsız kaldı arkadaşlar. Boğazları kapattı. E, baktı ki savaş geliyorum diyor. E, savaş geliyorum deyince de bu savaşta tarafsız kalmanız çok kolay değil ki Türkiye gibi çok güzel bir iklime, çok güzel bir toprağa, böyle verimli, güzel bir de jeopolitik konuma sahipseniz vallahi sizin topraklarınızda herkesin ve herkesin gözü olacaktır değerli arkadaşlar.
Jeopolitik konu.
O yüzden e, Osmanlı Devleti istediği kadar tarafsız kalmaya çalışsa da maalesef bunu başaramamış olacak. Önce kimin yanına gidecek arkadaşlar? Tın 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 yürüyerek tak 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 İngiltere'nin kapısını açacak. İngiltere, İngiltere beni yanına alsana diyecek. Fakat İngiltere'nin gözü zaten bizim topraklarımızın üstünde.
Evet.
Yani adam bizi hiç tarafına alır mı? Almaz. Diyecek ki Osmanlı'ya, kardeş biz seni yanımıza almıyoruz ama bizden de sana küçük bir tavsiye, tarafsız kal.
Tarafsız kalırsa daha rahat ham yapabilecek, daha rahat yutabilecek. Bizim Osmanlı Devleti'nde de o dönemde devleti yöneten İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin değerli ve kıymetli üyesi Enver Paşa. Değil mi hocam?
Evet.
Enver Paşa bir Alman hayranı deniyor. Ama hayranlığı şuradan geliyor değerli arkadaşlarım. Yani bu adam Almanya, Almanya diye koşup deliren bir adam değil. Adam e, savaşı Almanların kazanacağını düşünüyor. Bu kadar yani. Alman hayranlığı buradan geliyor. Biz hemen Alman hayranı. Ne? Yani kot ceketi Almanya'dan getirmiyor ya da işte redingot ayakkabıyı Almanya'dan getirmiyor ya da saati Alman saati değil yani. Yani Alman hayranı deyince böyle şeyler aklınıza gelmesin. Savaşı Almanya'yı kazandığını düşündüğü için Alman hayranı kalıyor. Ve biz bu sefer tık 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 gidiyoruz e, Almanya'nın yanına. Almanya tabii bunu neredeyse kutlayacak yani. Havai fişek attıracak ya Osmanlı geldi. Neden böyle bir şey yapıyor? Osmanlı'yı kendi yanına çekmek istiyor hocam.
Jeopolitik konumu.
Birincisi jeopolitik konumu tabii ki. Ama adamın üstündeki bir kere yük azalacak. Düşünün yani on beş yirmi tane devlete karşı kalmışsınız üç dört devlet. Bir de Osmanlı gibi e, İngiltere'nin topraklarına inen yerler var. Rusya ile kara bağlantısını kesebilirsiniz.
Evet. Yeni cephelerin açılması.
Yani o yüzden e, burada e, adamlar bir kere üzerlerindeki yükü atacakları için Osmanlı'ya karşı e, gerçekten davul zurnayla bu durumu kutluyorlar. E, tabii değerli arkadaşlar, e, jeopolitik gücümüz bizim için burada çok önemli. Bir de biz e, halifelik dediğimiz bir kuruma sahibiz.
Evet.
Halifelik kurumu şudur. Devleti yöneten padişah aynı zamanda Yavuz Sultan Selim döneminden itibaren değerli arkadaşlarım, e, halifelik e, makamını almıştır. Bütün Müslümanları bir emriyle e, savaşa ya da değerli arkadaşlar emri altına toplayabilir. O yüzden Almanya buna da güveniyor. Hocam yedi mi bu? Yani bu durum gerçekleşti mi? Gerçekleşmedi.
Evet.
E, çünkü e, Araplar bizi ne yaptılar? Sırtımızdan bıçakladılar. O yüzden o konuya sonra dahil olacağız. Yani halifelik gücü, yani dini güç, jeopolitik gücü, yeni cepheler açılınca üzerindeki yükün hafiflemesi gibi sebeplerden dolayı Almanya bu durumu e, davul zurnayla ne yapmış oldu? E, karşılamış oldu. Evet hocam.
İngiltere tarafından istenmeyen Osmanlı neden Almanya'yı seçti?
İşte az önce söylediğimiz sebeplerden dolayı Almanya'yı seçiyoruz. Yalnız kalmak istemiyoruz arkadaşlar. Yani burada tarafsız kalmak e, emin olun en kötü tarafta yer almaktan daha zordur diye düşünüyorum ben. E, çünkü tarafsız kalırsanız iki ateşin ortasında kalacaksınız ama e, Osmanlı Devleti yöneticileri en azından Almanya'yı seçerek bu noktada bir taraf olduklarını gösteriyorlar diyebiliriz. Tabi burada e, Almanya'nın savaşa nasıl, e, pardon Osmanlı'nın savaşa nasıl girdiğini de e, kısaca değinecek olursak değerli arkadaşlar, en son savaşı başlatan olayla dersimizi bitirelim ikisiyle beraber. Uygun mudur hocam sizin için?
Uygundur hocam.
Savaşı başlatan olay neydi hocam? Ee, bir e, Avusturya Macaristan, Macaristan veliahtının bir Sırplı tarafından, bir Sırp milliyetçisi tarafından dıkşın dıkşın yani kurşunlanarak öldürülmesi.
Bir Sırp milliyetçi tarafından.
Aslına bakarsanız bütün her şey, bütün düzen kurulmuş. Ee, sadece bir kıvılcım bekleniyordu.
Evet, tuzu biberi meğer.
Beklenen, ha, beklenen kıvılcım ya da bu olayın tuzu biberi söylediğimiz gibi de bu durum oldu. Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand ölünce, e, Sırp Prensip tarafından öldürülünce değerli arkadaşlar, hayda ne oldu? Birinci Dünya Savaşı başladı.
Savaş başladı.
Eller havaya arkadaşlar. Tabii bu süreçte Osmanlı'nın da savaşa nasıl girdiğine kısaca değinelim. Ondan sonra dersimizi tamamlayalım. Osmanlı'nın savaşa girme hikayesi çok garip. İki tane gemi var. Bunların adı nedir arkadaşlar?
Goben ve Breslau
He, hemen kağıdın bir tarafına yazın. Goben ve Breslav. Bu Goben ve Breslav gemileri bizim karasularımıza, karasularımıza girince bu, biz bu gemileri değerli arkadaşlar bir, kendi bayrağımızı çekiyoruz. İki, kendi mürettebat kıyafetlerimizi giydiriyoruz ve bu gemileri atla diyoruz. Rusya'nın iki tane limanı var. Odessa ve Sivastopol. Bu iki tane limanı ne yapıyoruz? Vurduruyoruz. Bu iki tane limanı da vurdurduktan sonra ne yapmış olduk? Biz artık Almanya'nın yanında Osmanlı Devleti savaşa girmiş oldu.
savaşa girmiş oldu.
Resmen Birinci Dünya Savaşı başlamış oldu hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatmış olduk. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda cepheler ve e, ilerleyen süreçte işte Mondros vesaire Kuvayi Milliye konularında yine birlikte olacağız sizinle. Bizden bugünlük bu kadar. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz hem yorum hem beğeni hem de arkadaşlarınızla birlikte abone sayımızı arttıralım. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Görüşmek ümidiyle.